Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Şuara suresinin 18. ayeti kerimesinde kaldık. Kâle elem nurabbike fînâ velîden ve lebithte fînâ min umrike sinînâ. Burada bunu anlamak için önceki ayetleri de hatırlamak gerekiyor. Musa aleyhisselamı kardeşi Harun ile birlikte peygamber olarak görevlendiren Allah Azze ve Celle her ikisini de uyarıda ve davette bulunmaları üzerine Firavun'a gönderdi. Firavun'la aralarında bir diyalog geçti. Bu diyaloğu hemen hatırlayalım. Ne diyor Allah Azze ve Celle? فَاذْهَبَا بِآيَاتِنَا مَعَكُمْ اِنَّا مَعَكُمْ مُسْتَمِعُونَ. Ayetlerimizle beraber, yani mucizelerimizle beraber, yani peygamber olduğunuza delil olacak bir takım harikulade olaylarla beraber Firavun'a gidin, çekinmeyin. Biz de aranızda geçen diyaloğu takip ediyoruz, duyuyoruz. Size her zaman yardımcı olacağız, çekinmeyin diyor. فَأْتِيَا فِرْعَوْنَ فَقُولَا اِنَّا رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Firavun'a gidin ve deyin ki biz alemlerin Rabbi olan Allah'ın iki elçisiyiz. Seni uyarmak için geldik. En ersil ma'ana beni İsrail. İsrail oğullarını bizimle beraber gönder. Yani Mısır'da yaşayan o zaman İsrail oğulları Musa aleyhisselamın peygamber olduğuna inanmaları üzerine büyük sıkıntılar yaşadılar. Musa aleyhisselam da onları Firavun'un zulmünden çekip almak için Firavun'a böyle bir davette bulundu. Allah da aynı şeyi Musa aleyhisselama söylüyor. Onlara o şekilde söyle. Biz İki elçiyiz. Rabbil Alemin olan Allah'tan geldik. Bizimle beraber İsrail oğullarını gönder. Kâle elem nurabbike fînâ velîden. Burada Firavun da söze şöyle başlıyor Musa'ya karşı. Elem nurabbike fînâ velîden. Sen çocukken bizim sarayımızda yetişmedin mi? Yani o zaman İsrail oğullarından olan bütün erkek çocuklarını Firavun öldürmüştü. Sadece Musa kaldı. Onun da bir hikayesi var. Musa sarayda büyüdü. O da o zaman tabi İsrail oğullarından. وَلَبِثْتَ ف۪ينَا مِنْ عُمْرِكَ سِن۪ينَ. Biz de çocuk olarak yetiştin de ardından birçok yıl daha bizim yanımızda yiyip içtin, kaldın, yaşadın, yetiştin. Şimdi gelmiş bana karşı mı geliyorsun? وَفَعَلْتَ فَعَلَتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَاَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Sen bir kavga ettin de atmış olduğun yumrukla bizden birini öldürdün, ölümüne sebep oldun. Sen şimdi nankörlük mü ediyorsun? Hem sarayda yetiştin, çocukken burada yedin içtin, büyüdün. Sonra yetişince birini öldürdün. Öldürünce buradan kaçtın gittin. Sen suçlusun. Bir de gelmiş bana böyle şeyler söylüyorsun dedi Firavun. Ve ente minel kafirin demesi sen nankör bir insansın manasına gelen bir ibare. Kafirinden burada yani inkarcısın, yani iyiliği inkar eden nankörsün manasında. Sen nankör bir insansın. Bu kadar iyiliği bilmeyen, takdir etmeyen bir insansın şeklinde konuştu. Kâle fa'altuhâ izen ve ene mined-dâllîn. Evet, ben o kişiyle, yani iki kişi kavga ediyordu, ayırmaya çalıştığında yumruk atmıştı ve ölümüne neden olmuştu. Evet, ben o fiilimi yaptım. O fiilimi yaptım ve bunu yaptığım için de elbette pişmanım, bilinçli olarak yapmadım.
O kişinin ölümüne sebebiyet vereceğimi hiç bilmiyordum. Sadece ayırmaya çalışıyordum. Diğer kişiye çok aşırı derecede vuruyor idi. Vurmasın, onu öldürmesin diye ben de ona bir defa vurdum. Bir yumruk attım. Başka bir şey değil. Ancak o bir yumruktan ölümü gerçekleşti. Ben bunu hiç düşünmedim. Hiç katil olmayı düşünmedim. Hiç böyle bir şeyi göze almadım. Böyle bir şeye niyet etmedim. Ben bunu bilinçli ve bilerek yapmadım şeklinde kendini savundu Musa aleyhisselam. Ve farartu minkum lemma khiftukum fevehebe li rabbi hukmen ve cealeni minel murselin. Ben bu olayı bilinçsizce iyilik yapmak isterken, iki kişiyi ayırmak isterken yaptım. Daha sonra sizden kaçtım, doğru. Çünkü sizin İsrailoğullarına çok büyük bir kininiz, nefretiniz var idi. Yani burada bilinçsizce bir iş yaptığımdan dolayı beni de öldürmek istediğiniz, yani adil davranmayacaktınız. Ben de kaçtım gittim. Ben sizin adil olacağınızı asla düşünmedim. Adil olacağınızı düşünseydim kalırdım şeklinde cevap veriyor. فَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا. Allah bana bir hüküm bahşetti, hüküm verdi. Yani hüküm, hükümranlık, liderlik. Bu da nedir? Peygamberlik. Allah bana peygamberlik bahşeyledi. وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ. Ve beni göndermiş olduğu elçilerin, peygamberlerin zincirine eklemiş oldu. Ben de peygamber oldum. Allah beni peygamber olarak seçti. وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ اَنْ عَبَّدْتَ بَنِي İsrail. Sen bana yaptıklarını, yaptığın iyilikler hususunu dile getirip sana minnet duymamı mı istiyorsun? Yani minnetlik bir iş mi yaptın? Bütün İsrail oğullarının erkek çocuklarını öldürdün. Şimdi gelmiş minnet duyulmasını istiyorsun ve bu yaptığın iyilikleri sayıp duruyorsun.
Sen İsrailoğullarını komple köleleştirdin, onları öldürdün, onlara zulümler yaptın, onları sindirdin, onları birçoğunu katlettin, birçoğunu hapislere attın. Despot, diktatör ve ilahlık taslayan bir ceberuttun. Yani bu kadar zulmü yaptıktan sonra bir de gelmiş bana yapmış olduğun iyilikten bahsediyorsun. Hangi iyilikten bahsediyorsun? Diye ona cevap verdi Musa aleyhisselam. Kâle Firavunu ve mâ Rabbul âlemin. <coughs> Firavun bu sefer dedi ki sen Rabbul Alemin diyorsun. Alemlerin Rabbi diyorsun. Yani alemlerin Rabbi demek ne demek? Alemleri yaratan, rızıklandıran, terbiye eden, yöneten, kontrol eden, eksiğini tamamlayan, nimetini ihsan eden manasına gelir. Rab, terbiye eden, koruyan, kollayan, yaratan demek. Alemlerin Rabbi kimdir? Firavun diyor, alemlerin Rabbi kimdir Musa? Alemlerin Rabbi deyip duruyorsun. Çünkü kendisini alemlerin Rabbi olarak görüyor Firavun. O zaman kim bu? İkinci Ramses. Firavun demek ne demek? Kral demek esasen. Mısır'da kralların adına Firavun denir. Rabbul Alemin kimdir? Alemlerin Rabbi kimdir? Kâle Rabbus semavati vel ard ve mâ beynehuma in kuntum muqinin. Ey Firavun, alemlerin Rabbi bütün göklerin ve yerin Rabbidir. Ve her ikisi arasındakilerin Rabbidir. Yani bütün gökleri ve yeri yaratan ve her ikisi arasındaki mevcudatı, mahlukatı, bütün varlık alemini yaratan ve rızıklandıran, yöneten olandır alemlerin Rabbi. Sen değilsin yani. Kendin o şekilde iddia ediyorsun da alemlerin Rabbi gökleri, yeri ve her ikisi arasındakileri yaratan, rızıklandıran ve yönetendir. Sen değilsin. İn kuntum muqinin. Ey Firavun ve vezirleri, toplanmışlar tabii karşısında. Ey Firavun ve danışmanları, vezirleri, akil adamları, eğer siz benim söylediğim bu cümleyi Akledebiliyorsanız, düşünebiliyorsanız bilin ki bu Firavun alemlerin Rabbi değil. Gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunan bütün mahlukatı yoktan var eden Allah Azze ve Celle alemlerin Rabbidir. Düşünen insansanız bunu kavrarsınız. Kâle limen havlehu elâ testemi'un. Sonra Firavun bu sözü duyunca etrafındaki danışmanlarına, vezirlerine dönüp baktı ve dedi ki, bu ne diyor, duyuyor musunuz? Bu alemlerin Rabbinin benden başkası olduğunu söylüyor. Bu ne diyor, duyuyor musunuz? Yani Firavun öyle bir telkinde bulunmuş ki kendisinin alemlerin Rabbi olduğunu bütün vezirlerine, danışmanlarına, Mısır halkına kabul ettirmiş. Benden başka ilah yok diyor. Böyle bir şey. Azmış, o derece azmış ve insanlar yalakalık yapmak için, ondan bir menfaat devşirmek için evet evet sen alemlerin Rabbisin, sana secde ediyoruz demişler. Yani bu dünya menfaati için bunu yapmışlar. Yoksa biliyorlar ki Firavun da bir insandır. Ama menfaat icabı kimisi vezir, kimisi danışman, kimisi asker, kimisi şu bu görevli. Hepsinin maaşını bu veriyor. Maaşını verdiği için de bunlar onun ne dediklerini kabul ediyorlar. O ne derse o oluyor. O ben ilahım diyor, ilahsın diyorlar. Ben alemlerin Rabbi miyim? Evet, sen alemlerin Rabbisin diyorlar. Bu şekilde bir şey var. Düzen kurulmuş. Ve etraftaki dinleyen vezirlere diyor ki, bu Musa ne diyor, duydunuz mu? Benden başka Rab olduğunu söylüyor. Kâle Rabbukum ve Rabbu âbâikum el-evvelin. Musa tekrar <clears throat> söylüyor. Firavun, benim söylemiş olduğum Rab Allah Azze ve Celle sizin Rabbinizdir ve atalarınızın Rabbidir. Önceden gelmiş atalarınızın Rabbi odur. Yani mesela sen Rab olduğunu söylüyorsun. Ne zaman dünyaya geldiğin belli. Ondan önce dünyanın Rabbi, alemlerin Rabbi kimdi yani sen doğmadan önce? Öyle şey olur mu? Sen Rab falan değilsin. Senin ve atalarının, bütün senden önce gelen atalarının Rabbi Allah'tır. Kâle inne rasûlekum ellezî ursile ileykum lemecnûn. Sonra tabii Musa aleyhisselam ve Yanındakilere Firavun hitap ederek diyor ki, bu elçiniz Musa ve onun yanındakiler Harun, Musa'nın yanında Harun kardeşi var, o da peygamber olarak gönderilmiş. Firavun onlara dönüp diyor ki, İnne rasulekum, sizin elçiniz, temsilciniz, ellezî ursile ileykum lemecnun, size peygamber olarak gönderildiğini iddia eden bu Musa delidir diyor. Mecnun, delidir. Bunu kime söylüyor? İsrail oğullarına söylüyor. İsrail oğulları Musa aleyhisselamın peygamber olduğunu kabul etmişler, inanmışlar. O da diyor ki İsrail oğullarına, size peygamber olarak gönderildiğini iddia eden bu kişi delidir diyor. Kâle Rabbul meşriki vel mağribi ve mâ beynehumâ in kuntum ta'qilûn. Burada bu sözüne, Mecnun sataşmasına Musa aleyhisselam cevap vermiyor da diyor ki diğer konuya geçelim. İlk konuyu değiştirme diyor yani. Rab meselesini sormuştum diyor. İlk konuya geçelim. Bizim Rabbimiz doğunun ve batının ve ikisi arasındakilerin Rabbidir diyor. İn kuntum ta'qilun. Eğer aklediyorsanız bunun böyle olduğunu anlarsınız. Kâle le in ittehadte ilahen gayri le ec'alenneke minel mescunin. Musa, sen benden başka ilah mı buldun? Benden başkasına ilah olarak taparsan bil ki seni zindana atacağım. Bu yaptığın işten dolayı seni zindana atacağım. Zindana atılanlardan olacaksın. Kâle evelev ci'tuke bi şey'in mubin. Musa da der ki ben sana bir takım mucizeler gösterirsem, doğru söylediğimi ispatlayacağım, doğru bir haberle geldiğimi ispatlayacağım bir takım mucizeler ile gelip bunları sana arz edersem, açık olarak bunları sana gösterirsem de yine aynı şeyi yapar mısın? Yine aynı inkarı, aynı inadı sürdürecek misin? Yine aynı şekilde beni zindana atmakla tehdit edecek misin? Eder misin?
Kâle fe'eti bihi in kunte mines sâdıkîn. Firavun da madem elinde delil var, madem elinde mucizeler varmış, hadi göster o mucizeleri, sen doğru söyleyenlerdensen, sadık kişilerdensen bu beyanlarını, bu delillerini, bu mucizeleri senden görmek istiyoruz. Göster bakalım der. Burada bitirelim. 32. ayetten itibaren devam edeceğiz ki burada Musa aleyhisselam kendisine verilen mucizeleri Firavun'a göstermiş olacak. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.